Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Bugün sizler için incili tek renk kullanarak yine tek sırada tamamlanan çok güzel bir model çıkarttım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 600 numara, bir de 3 milim inci kullandım. Tığım 21 numara. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Yine çok güzel, çok şeker bir model oldu. Hem yapılışı kolay hem de gösterişli bir model oldu hanımlar. Gerçekten çok şeker. Yapması da çok zevkli ilerliyor. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlmeğimizi yaptıktan sonra herhangi bir tığ battısının içinden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Şöyle göstereyim hemen hanımlar. Böyle tığ battısına ilmeğimizi sabitledikten sonra 5 zincir çekiyoruz. 2 defa tığımızı dolayıp bir trabzan oluşturuyoruz. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Şimdi bu trabzanın içine bir sıkı iğne, bir de zincir çektim. İlmeğimi biraz uzattım. Trabzanın altından bu şekilde ilmek almaya başlıyorum. 3 oldu.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baştaki ilmekle beraber 10 ilmeğimiz oluyor. Şimdi bunların hepsini bir topladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 3 tane incimi alıyorum. İncilerimin içinden ilmeğimi geçirdim. Tığımı yine iki kez doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum ve ilk incimin arasından girip burayı kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Diğer iki incimin arasından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. En sondaki incimin kenarından kapattım. Şimdi dönüyorum, düz kısmını çevirdim. En son yaptığım zincirimin içinden bir sık iğne ile burayı sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı zincirimin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yerden kapattım. 5 zincir. Aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yerden kapattım. 4 tane kiprik yaptım ve diğer zincirime bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde 5 zincir, 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım.
1 2 3 4 5 zincir kapattım. 3 oldu. 5 zincir kapattım. 4. Ve en son yaptığımız zincirimize geçiyoruz. 1 2 3 4 5 zincir, aynı yuvadan kapattım. 5 zincir yine aynı yerden kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. Her birinin içine dörder kiprik yapıp buradaki trabzana bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Yine ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanımın altından ilmek almaya başlıyorum. Baştaki ilmekle beraber 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10. İlmeklerimin hepsini bir topluyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bir tığ batısı boş bırakıp ikinciden girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir, tığımı iki kez doladım. Bir tığ batısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra 2 2 2 çıktım. Yine trabzanın altından bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Yine aynı şekilde ilmek almaya devam ediyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 ilmek aldım. Hepsini bir tekrar topladım. İlmeklerimin hepsini topladıktan sonra 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. 3 tane incimi tekrar içinden giriyorum. İlmeğimi geçirdim.
Tığımı iki kez doladım. 1 2 3 4. tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Modelimin tersini çeviriyorum. Hemen ilk iki incimin arasından kapattım. 7 zincir, diğer ilk iki incimin ortasından tekrar kapattım. 7 zincir ve son incimin dibinden de tekrar kapatıyorum. Kapattım, sıkıladım. Şimdi düz tarafını çevirdim. En son yaptığım zincirimin içinden bir sık iğne ile burayı sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 3 oldu. 5 zincir kapattım. 4 oldu. Ve diğer ortadaki zincirimin içinden kapattım. 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 4 oldu ve en son yuvaya geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 5 zincir yine kapatıyorum. 5 zincir, dördüncü de yaptım hanımlar. Her birinin içine 4'er kez doldurduktan sonra en son yine trabzanıma geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Yine ilmek alıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10. Hepsini bir tekrar topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine ikinci tığ battısından tığımızı iki defa dolayıp ikinci tığ battısından girdim. 4 defa da trabzanımı oluşturdum. Burada yaptığım işlemi tekrar yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Tek sırada tamamlanıyor. Gerçekten hem çok kibar oldu hem de böyle değişik farklı bir model oldu. Gördüğünüz gibi çok çabuk ilerliyor. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.